Sen burada bekle. Mahsuni şerifim budur ahvalim Zamane bozulmuş insanlar zalim Mahsuni şerifim budur ahvalim Zamane bozulmuş insanlar zalim Kıyamete kadar sürer evalim ben kendi kendime çatar ağlarım, çatar ağlarım. Kıyamete kadar sürer revalim, sabır eder matem tutar ağlarım, tutar ağlarım. Hay ağzınıza sağlık. Sağ olun. <laughs> e, ee, beyler, biz de baştan kalkalım. Bahar'ın eve bırakacağım daha, değil mi? Vallahi çok teşekkür ederim, beni de aranıza aldınız ya. Ne demek Bahar Hanım, gene bekleriz. Gelirim, yine gelirim. Haydi. Çavuşum beyler. bugünkü halimize bak bir de bugünkü. Hayat işte. Çok derin oldu bu. Kahrı da büyük lütfu da sahibi böyle istiyor demek ki. Çok güzel bir gece geçirdim. Uzun zamandır bu kadar eğlenmemiştim. Benim için de öyleydi bu. Ya. Yarın da Zeliş için güzel bir gün olacak. Abla yarın bizi gezmeye götürecek. Siz çok güzel bir yere götüreceğim dedi. Bilmiyorum nereye götüreceğim ama güzel dediyse güzeldir. Senin gibi çocuklar olacakmış orada. Seni çok sever dedi. Gitmek istemezsen de söylersin. Gitmeyiz. Şey uyu, yarın olsun. Yine konuşuruz, tamam mı? Kapat bakar mısın? Bunu sana nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Ama ben babana hiç aşık olmadım. Ona hiçbir zaman sevmedim. Şu hayatta ve şu anda bile bir tek Ömer'e aşık oldum. Bir tek onu sevdim. Baban, Ömer ve ben çok yakındık. İşlerini yeni yeni yoluna koymuşlardı. Ömer'le ben evlenmeyi düşünüyorduk. Ömer yıllarca hapis yaptı. Ben onu unutmak için çok uğraştım. Ama unutamadım. İyi ki de unutmamışım. Çünkü onun suçsuz olduğunu öğrenince... ...içimde yeniden kavuşmak için bir umut vardı. <laughs> Ömer suçsuzdu. Onun arabasına uyuşturucuyu koyan sen. Babandı. Ve bu kötülüğü, bu planı... ...sadece benimle evlenebilmek için yapmış. Yıllar sonra bana bunu itiraf etti. İçimde... ...içimde ona zerre sevgi olmadığını olmayacağını anladığında bunu bana itiraf etti. Kavuşmamıza da asla izin vermedi. Ömer hapishaneden çıkınca yüzleşmek için bize geldi. Ama babam beni kaybedeceğini anlayınca çıldırdı. Ömer'i baban öldürdü kızım. Çok üzgünüm ama bunları bilmen gerekiyordu. Lütfen Lütfen kendine çok dikkat et. Baban her kötülüğünü yapabilecek bir adam. Aziz Türel bir katil. Üstelik ortağını öldürmüş. Gönlürde aşk uğruna. Ama dahası var. Bu ailenin serveti bir masumun kanun üzerinde kurulmaktan da öte. Zenginlikten ve sıçramadan anlaşılıyor ki... ...Aziz Türel uyuşturucu ticaretinden vazgeçmemiş. Dahası bu savaş denen adam... Bu kirli ticaretten nem alanma peşinde belli ki. serişme saldıranlar bu çıkar ilişkisinin bir parçası. Doğru yoldasın Maraşlı. Unutma ki... ...kayıt altına alınan sırlar... ...silaha dönüşür. Bu ailenin sırrı çok. Suçlusu çok. Silah çok. Bu ailenin derini karanlık mı Şırnak'ta dağdaydık. Üç gündür yürüyorduk. Feci bir dışarısı çekiyordum. Yürürken dayanamayıp bir taşın dibine sindik. Sağ olsun ekipten bir sığıyacı arkadaş. Eski bir penseyle benim çürük dişimi söktü. O dişi kökünden sökerken kıkım bile çıkmadı. Mecbur bütün kanı yutmak zorunda kaldım. Ama o gece hiç unutmuyorum. Çünkü o gece... ...Seliş'imin doğduğunun haberini aldım. İyi ki doğdun Seliş. İyi ki doğdun benim güzel kızım. Thank you